Olsun inşallah. İyi inşallah. Bir sıkıntı yok.
Çok şükür şu anda öyle gözüküyor. Yani şu anda bir sıkıntımız yok.
İyi. Çok güzel. Anne, bebek. Bebek burada. Maşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah hayırlı sağlıklı ömür nasip etsin. Yeni yılın çocuğu. İlk çocuğumuz. 2025 yılının ilk çocuğu. Hocam siz de böyle gelseniz. Adı daha koymadınız.
Hayır, Bebek Güneş değil.
İyi. İnşallah.
İnşallah.
Hayırlı sağlıklı bir ömrü olsun.
Amin inşallah.
Başkanımız Ali Murat Bucak'ın da selamlar var.
İnşallah.
Yeni doğan çocuğumuza da böyle bir güzel bir hediye paketimiz. Kadın Aile Müdürümüz Birgül Hanım'la birlikte sizleri ziyarete geldik.
Cihan Güneş, Şanlıurfa Siverekliyim. Çok şükür bir evladım oldu. Erkek bir evladım oldu. İlk evladım. Gelen Cumali Başkanımız, ayrıca Baş Hastanesi'nde bulunan başhekimimizden teşekkür ederim. Başkanımızdan da teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık, emeğine sağlık.
Uğurlu olsun. Allah analı babalı büyütsün. Sağlıklı bir ömür olsun inşallah. Babalı büyütsün.
Sağ olun.
Erkek mi kız mı?
Kız.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Buyurun başkanım. Kız paketimiz de var.
Bu da kız paketimiz mi?
Evet.
Yeni yılımızın çocukları.
Çok teşekkür ediyorum.
Ablacığım hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Çok sağ olun.
Allah analı babalı büyütsün.
Allah razı olsun hepinizden. Sizler sağ olun.
Sağlıklı bir ömür olsun inşallah. Siz de sağ olun. Allah hayırlı uğurlu etsin. Var mı diğer paket?
Geliyor.
Geliyor.
Hemen geliyor.
Tamam.
Hemen geliyor.
Kız mı erkek mi ablacığım? 2025 yılın yeni yılın çocuklarını hayırlı olsun'a geldik. Devlet Hastanemize başhekimimizle birlikte. Bu gece 4 tane çocuğumuz yeni yıla merhaba dediler. Ailelerini ziyaret ettik. Belediye Başkanımız Ali Murat Bucak'ın da selamlarını getirdik. Çocuklarımızı da Kadın Aile Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu aile bebek paketlerimizi teslim ettik. İnşallah ailelerle birlikte hayırlı, sağlıklı bir ömür diliyoruz hepsine. Başhekimimize ve doktorlarımıza da bütün sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Yeni yılımız da hayırlı uğurlu olsun.